Muğla'ya gidecek itfaiye ekibi yola çıktı. Geçtiğimiz günlerde ülkenin farklı noktalarında başlayan yangınlar nedeniyle ülke genelinde yardım kampanyaları devam ediyor. Yangın bölgelerine yardımların gönderildiğini belirten Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Antalya Manavgat'a yardım için kampanyamız devam ediyor. Yine bu kapsamda destek için Muğla Milas'a itfaiye ekiplerimiz araçlarıyla birlikte yola çıktılar dedi.
Yaklaşık bir haftadır ülkemizin çeşitli yerlerinde devam eden yangınlar maalesef hepimizin yüreğini yakıyor. Yanan orman, yanan ağaç, yanan kuş, börtü, böcek, canlılar ve hepimiz gerçekten çok üzgünüz. Edirne Belediyesi olarak ilk günden bu yana oradaki başkanlarımızla, bölgedeki başkanlarımızla sürekli iletişim halindeyiz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bir taraftan Antalya Manavgat'a yardım için kampanyamız devam ediyor. Daha önce Arhavi'ye ve Fındıklı'ya göndermiş olduğumuz yardımları bu kez de Manavgat ve diğer beldelerimiz, diğer yörelerimiz için gönderiyoruz. Yine bu kapsamda bugün de destek için Muğla Milas'a itfaiye ekiplerimiz araçlarıyla beraber yola çıktılar. Umut ediyoruz ve diliyoruz ki bu yangınlar bir an önce sona erer ve ülkemizi yeniden tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi el birliğiyle ayağa kaldırır, toparlarız. Geçmiş olsun Türkiye.